Sabret. Geçecek öğretmenim. Tüm dünyayı bir hastalık sardı. Tüm insanlar telaşlandı. Okullar bir açıldı, bir kapandı. Sabret. Geçecek öğretmenim. Önce EBA dene, sonra Zoom. Açılmazsa dakikalarca uğraş dur. Zaman kısıtlı, hemen hakim ol. Sabret. Geçecek öğretmenim. Bir zamanlar sınıflar şendi. Şimdilerde boş. Kalbim hüzünlendi. Neden çalmadı okulun zili? Sabret. Geçecek öğretmenim. Senin için yatıyor dediler. Uzaktan eğitimi görmediler. Üstüne şikayet de ettiler. Sabret. Geçecek öğretmenim. Tableti olmayana tablet aldın. Bunu kimseye duyurmadın. Daha nice fedakarlık yaptın. Sabret. Geçecek öğretmenim. Ders programı bu hafta da değişti. Öğrencilerin sesi yine gelmedi. İşte yine görüntü bitti. Sabret. Geçecek öğretmenim. Saat 6 oldu. Dersim bitmedi. Hadi oğlum, getir şu tableti. Kim yapacak bugün yemeği? Sabret. Geçecek öğretmenim. Öyle ya, sana Covid gelmez. Velilerin isteği hiç bitmez. Cimersiz hafta geçmez. Sabret. Geçecek öğretmenim. Her mihneti çekersin. Yine şikayet etmezsin.
Fedakarlık senin soy ismin.
40 yıl Olunuyorsa 9 kere 40
Sabret. Geçecek öğretmenim. Zaman dar ama sevgin çok.
Öğretmenim.
Zorluk dağ ama sabrın çok. Her şeye rağmen gülümsersin.
Öğretmen kutsaldır.
Sabret. Geçecek öğretmenim.
Baba gibi övülesi var.
Kim ne derse desin, en güzel meslek senin.
Var.
Herkes elinde yetişir. Sabret.
Öğretir.
Geçecek öğretmenim.
Öğretmen öğretir.
İbrahim der ki, iyi ki varsın. Bu vatanın baş tacısın. Bir gün değil, her gün hatırdasın.
Kimsenin
Günün kutlu olsun öğretmenim.
Beyi.
Sevgili dostlar, 20 yıldır görev yaptığım Şehit Öğretmenler Ortaokulu Müdürü Sayın İbrahim Akçay Bey'in yazmış olduğu Sabret, Geçecek Öğretmenim adlı şiiri seslendirdim.
Bir harf için 9 kere kölesiyim.
Bir okul müdürünün mahiyetinde çalışan öğretmenlerinin derdini, tasasını, isteklerini, dileklerini dile getirmesi, sorunlarını dile getirmesi çok önemli bir şey. Bu vesileyle Sayın Okul Müdürüm İbrahim Akçay Bey'e canı gönülden teşekkürlerimi sunuyorum. Bu vesileyle İbrahim Akçay Müdürümün Öğretmenler Günü'nü özellikle kutluyorum. İnsanın düşünmesi, düşündüğünü ifade etmesi, bunu yazıyla kağıda dökmesi onun ne derece duygulu bir insan olduğunu gösterir. Evet değerli dostlar, bugün 24 Kasım. Başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehit öğretmenlerimizin, bugüne kadar bizim yetişmemize emeği geçen tüm öğretmenlerimin, eğitim çalışanlarının Öğretmenler Günü kutlu olsun. Kalın sağlıcakla.